Herkese selam. Aşırı spontane bir şekilde tripod bile kurmadan şu an telefonumu karşıma koydum. Bir görüşmeye gideceğim ve makyaj yapıyorum. Dudaklarımın aşırı şiş olduğunu görüyorsunuzdur siz de. Daha dün dudak ve burun dolgumu yenilettim. O yüzden dünden fazla şiş ve ödemli. Aslında dün akşam çok çok daha kötüydü. Şuraya koyayım dün akşamki halini. Ekstra bir dolgu yaptırdım videosu tekrardan çekmek istemedim. Çünkü olan dolguyu, eriyen dolguyu tekrar yerine koydum. Hani ekstra üstüne bir şey yapmadım ama benim dudaklarım her zaman aşırı ödemleniyor. Kişiden kişiye göre değişebilir bu ama iğne girişleri yapıldığı için ödemleniyor doğal olarak. Hazırlanıyordum. Baktım vaktim de var. Birkaç saatte ertelendi görüşmem. Ama ben bu süreçte hazırlanmaya başlamıştım zaten. Kamera burada ama ben şuraya bakıyorum nedense. Şu tripodsuz ve ışıksız kurunca bir değişik oldu. Şu an makyaj masamın önünde oturuyorum. Çok iyi, verimli konuşamıyorum çünkü dünden beri çok fazla konuşmadım. Aslında konuştukça da bu ödem daha fazla iniyor. Sürekli buz pres yaptım ve arnika krem sürdüm. Her zaman benim dudaklarım bu kadar şişiyor, ödemleniyor. Hatta bu şu an iyi hali. O yüzden hiç endişe etmiyorum. Eski normal haline döneceğini bildiğim için. En erken bu akşam, en geç de yarın öğlene zaten inmiş ve normal bir eski hacimli dudağıma, biraz da acı da var, kavuşmuş olurum. Dediğim gibi çok fazla yaptırdığım bu dolgu işlemlerinin videosunu çekip bahsettiğim için zamanında ekstra da bir şey yaptırmadığım için dün bu dolgulara özel bir video çekmedim. Ama baktım vaktim var, şöyle dedim kamerayı açayım. Makyaj yaparken, hazırlanırken sizle de konuşmuş olurum diye çok spontane bir video oldu açıkçası. Hiç aklımda video falan çekmek yoktu bugün için. Olsun, bazen böyle vakit bulduğumda kamerayı açıp çekmek de hoşuma gidiyor. Çünkü uzun zamandır ben vlog çekmiyorum. Açıkçası ben vlogu sadece tatillere gittiğim zaman tercih ediyorum ya da bir aktiviteli bir şey yapıyorsam. Onun dışında günlük vlog çekmek istemiyorum. Çünkü ben evden çalışan bir insanım. Kendi mesleğimi de evden yürütüyorum. Çoğu işimi evden yapıyorum. Aralara sporumu, bir şeyimi, kuaförümü sıkıştırıyorum. Hani hep bir zamanla yarışıyorum aslında. Ne kadar evde olursam da olayım günümü planlamaya çalışıyorum evdeyken. Ve o yüzden vlogluk çok bir hayatım olmuyor. Tatillerde oluyor bence ama. Göz altlarımı kapattım. Şimdi şu Farmasi'nin BB kremini süreyim. Öncesinde Proxy'nin güneş kremini sürmüştüm. Akşamüstü dışarı çıkacağım ama hala güneş olduğu için her zaman Güneş kremimi sürüyorum makyaj öncesi. Göz altlarımı bir tık kapattım. Hafif hafif akne lekeleri oldu cildimde. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Onlar beni rahatsız ediyor. O yüzden bir süredir normalde hiç BB krem ya da fondöten hiç sürmeyip kullanmadığım dönemlerde oluyor ama bu ara BB kreme ihtiyaç duyuyorum ve çok da seviyorum. Kapatıcılığı da orta kapatıcılık. Renk eşitlediği için kusurlar da öne çıkmıyor. Kapatıyor gerçekten. Eğer dolgu hakkında sorularınız varsa önceki videolarıma gidebilirsiniz. Eğer hala merak ettiğiniz şeyler varsa buradan yorum atabilirsiniz. Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Doktoruma her şeyi zaten söylüyorum. Neler yaptırdım, şimdiye kadar ne işlemler yaptırdığımı. Bu sefer çok az bir morluğum oldu. Normalde benim morarır da gerçekten morarmadı. Şu kenarda küçücük bir morarık var. Şimdi üzerine BB krem gelmiş. Bir tık da sert. Zaten belli oluyor ne kadar şişkin ve sert olduğu. Normalde dolgulu dudak bu kadar sert olmaz ve konuşmanızı engellemez. Ödemli olduğu için şu anda böyle. Bugünkü görüşmeye giderken de nude bir ruj sürmeyi planlıyorum ki dudaklarım böyle çok öne çıkmasın. Morluklar da şurada da varmış. Morluklar da hafif kapansın. Dikkat çekmesin dudaklarım. Çünkü şu anki çirkin görüntü demeyeceğim ama şu anki böyle konuşmamı engelliyor olmasından rahatsızım. Yoksa zaten biliyorum boyutunun şişliğinin inince düzeleceğini. Sadece konuşamıyor olmak beni rahatsız ediyor. Şu yüzüme sürdüğüm her şeyi birazcık sabitleyelim bir güzel. Burnumun ucuna da dolgu yaptırıyorum ben. Bu ikinci sefer dolgu yaptırışım. Sadece şu ucuna yaptırıyorum. Çünkü aslında benim küçük bir burnum var biliyorsunuz ki ama bazen ışıktan, açıdan dolayı bir tuhaf çıktığı, kırık gibi düşük çıktığı oluyor. Ki bence benim burnum birkaç sene ya önceye göre daha düşük. Yani burun ucum daha düşük. Bu da yanlış kaşıma, bahar alerjilerinde böyle böyle kaşıma, böyle kulak pamuğunu sokup sokup kaşıma, bunların büyük etkisi olacağını söyledi doktor. Aslında ben bu konuda bilinçliydim. Hani bu kadar zarar verecek şekilde kaşımazdım ama bazı dönemler oluyor bıkıyorum ya da uykumda böyle haldır huldur kaşıyorum. Bunu kimsenin yapmaması lazım. Ne estetikli burunların ne doğal burunların kimsenin yapmaması lazım. Çünkü oranın elastikiyetini arttırdığınız zaman bu sefer deride düşmeler oluyor. Bu durumdan mutsuz olduğum için sadece burun ucuma dolgu yaptırıyorum. Hani bir tık düşükten şu an sert daha yeni dolgulu yaptırdığım için. Before after'ını isterseniz buraya koyarım ama bir önceki zaten videomda hepsini gösteriyorum. Bu sefer burunun before after'ını çekmedik. Sadece dudağın before after'ını çektik bayağı eridiği için. Ama gerçekten oraya gittiğimde hafif düşük burunluyken şimdi bir anda böyle kalkık burunlu oldum ve bu beni çok mutlu ediyor. Gerçekten eski haline döndürüyor burnumu. Doktorum bu konudan da çok mutluyum gerçekten. Beni çok mutlu ediyor. Pastel'in krem blushlarından Scarlett 43 numaralı artık ezberlediniz. Bu krem allıktan bir tık uygulayacağım.
Baksanıza hemen aşırı doğal, yanmış gibi, güneşten yanmış gibi çok tatlı bir renk veriyor. Şu burnuma dikkat ederek uyguluyorum. Burnumda çok az bir sız var. İlk defa bu sefer dudaklarımı tamamen iğneyle uyuşturarak bu işlemi yaptık. Burnuma sadece hafif bir uyuşturucu krem sürdük ki burun hiç acımıyor. Ama ben burun ucuna çok çok az, kaç mil bilmiyorum bile, azıcık uygulattığım için o hiç acımıyor. Dudakta gerçekten acı çekiyordum daha önceki yaptırdıklarımda. Bu sefer tamamen uyuşturduk. Daha rahat rahat yapalım. Daha az şişsin diye. Gerçekten acı çektiğiniz zaman anında reaksiyon gösteriyor. Vücudunuz korumaya alıyor. Direkt ödemliyor orayı. Ödem yapıyor. Bu sefer saat 2:30 gibi işlem yaptım. Eve geldim 6'ya kadar ay ne güzel oldu ne güzel oldu deyip duruyordum. Çünkü hiç şişmemişti gerçekten. İşlem esnasında acı da çekmediğim için doktorum böyle söyledi bu. Çektiğin zaman, uyuşturulmadığı zaman zaten ya da sadece kremle yüzeysel uyuşturulduğu zaman daha acı çektiğin için daha çabuk şişiyor. Ama doktorum da sürekli uyuşturucu iğne yapmayı da tercih etmiyor aslında. Kremle de idare edilebiliyorsa kremle yapmayı tercih ediyor. Bu sefer uyuşturalım dedik. Bakalım daha rahat geçer mi? Ve geldim saat 6'ya kadar gerçekten hiçbir şey yok. Hiçbir şişlik yok. Acı yok. Morarık yok. Sadece böyle iğnenin girdiği yerler belirgindi. Bu arada gerçekten çok sıcak ya. Sonra saat 6 gibi bir başladı. Zonk, zonk, zonk ve yanıyor. Dudaklarım yanıyor ama bu hissi önceden de deneyimlediğim için zaten hiç öyle korku, panik gibi şeyler yaşamıyorum artık. Biliyorum ne olacağını çünkü. Bayağı uzun süre şişmediğine ve bu ağrıyı hissetmediğime şaşırdım. Çünkü ben mesela yaptırırdım. Eve gelir gelmez böyle davul gibi şişerdi yani. O uyguladığı andaki halini asla aynaya eve gelip bakınca göremezdim. Bu sefer bayağı bir saatte gördüm. 6 gibi başladı. Ben buz presi yaparak uykuya daldım. Çünkü o <laughs> zonklama beni uyuttu. Şu NYX'in Ultimate paletinden bugün mavi tonlarında giyeceğim için şu açık maviyi mint yeşiliyle böyle karıştırıp göz altlarıma bir tık geçmek istiyorum. Ne kadar gözüküyor ring lights'ız oradan bilmiyorum ama aynadan çok güzel görebiliyorum ama sizin için gerçekten emin değilim bu kadar ışık yeterli oluyor mu makyajı net görebilmenize. Sonra uyudum. Şöyle 10 gibi uyandım. Gerçekten uyudum <laughs> yani. Arada kalkıp fotoğrafını çektim, aynaya baktım, sonra geri uyudum falan gibi şeyler de yaşandı bu arada. Şu Beaulis'in eyelinerını alıp şöyle ufacık bir eyeliner çekeceğim şimdi. Evet, ne diyordum? 10 gibi uyandıktan sonra gerçekten kendime gelmiştim. O en zonklayan kısmı atlatmıştım ama çok büyük ödem devam ediyordu. Yine buz press uygulamaya devam ettim ve asla sıcak içecek tüketmemeniz gerekiyor işlemden hemen sonra ve sonrasında da hani ödemli hali geçene kadar. Soğuk kahve yaptım, soğuk kahve tükettim.
Eve ilk geldiğimde çok güzel yemek yiyebiliyordum. Ağzıma her şey sığıyordu ama akşama resmen ağzım kapanmıştı ödemden diyorum. Bu halinden kat kat fazla düşünün. Şu an belki görüntüsel olarak iyi ama konuşma olarak anlıyorsunuzdur ne kadar kasıntı ve iş ödemli, sert olduğunu. Farmasi'nin bu kontür paletiyle şimdi bir tık böyle yüzümü boyutlandırayım. Allığımı tazeleyeyim. Birazcık da highlighter geçeyim istiyorum. Zor yani. Yaptırdığınızın akşamı kötü. Eğer hiç deneyiminiz yoksa bunlardan ürküp korkabilirsiniz ama ben araştırarak, bayağı video izleyerek de gitmiştim. 2,5 ya da 3 yıl oldu ben yaptırmaya başlayalı bu dolguları. O yüzden panik olmadım. Yani tabii ki de aa ne oluyor, geçecek mi falan diye bir şüpheleriniz oluyor ilk başta. Ama sonra anlıyorsunuz ki ikinci yaptırışınızda gerçekten bir şey olmayacak. Bu süreçler geçici süreçler. Zaten doktorunuz da eğer sizin ilk yaptırdığınızı biliyorsa uyaracaktır sizi, neler yaşayacaksınız, neler başınıza geleceği hakkında uyaracaktır. Çenemin dolgusunu yenilemedik çünkü en son Şubat ayında yapmıştık. Ve oval bir çeneye sahip olmak için yaptırmıştım ama sadece ucuna azıcık emel, kaç emel kullandı bilmiyorum ama böyle daha yanaklarım geniş olduğu için yüzüm çok yuvarlak duruyordu. Bunu yaptıktan sonra gerçekten daha oval bir yüz hattına sahip oldum. Şuradaki kemiklere falan hiç dokunmadık çünkü ben sevmiyorum. O videoda da anlatmıştım bu jawline dolgusunu kendime yakıştırmadığımı, yani yakışmayacağını düşündüğümü. O yüzden sadece çene ucuna yapmıştık. Tatlı bir görüntü olmuştu. O hala devam ediyor. Dolgu duruyor. Dolgu üstüne dolgu yaptırmak da hiç mantıklı bir şey değil. Yüzün şişiyor. Siz neler yapıyorsunuz? Yazınız nasıl geçiyor? <laughs> Allah, ben sıcaklardan şikayetçiyim. Özellikle bu şehirde olunca, hani tatil yerinde olmayınca gerçekten sıcaktan nefret ediyorum ve yaz kombinlerinden de nefret ediyorum. <laughs> Yani kombin yapmakta çok zorlanıyorum. Çok sıkılıyorum. Ben gömleklerimi, ceketlerimi, üst üste bir şeylerimi giymek istiyorum. Hani kış kombini deyince aklınıza şu gelmesin: beresi, atkısı, böyle kapkalın montları. Ben kışın da öyle giyinen bir insan değilim. Çünkü ateş var içimde yani. Dayanamıyorum sıcağa gerçekten. Çok soğukta da çok soğuk gelmiyor da çok üşümüyorum tabii. Buz gibi bir yerde, ısıtıcısız bir ortamda oturursam tabii ki de donuyorum ama genel olarak o kadar üşüyen bir insan değilim. O yüzden yaz ayları soğuk denizin önünde olmayınca, yanında olmayınca bana işkence geliyor. Şimdi bayram tatilinde ailemin yanına gideceğim. Belki bu videoyu koyduğumda gidip gelmişimdir. Hiçbir fikrim yok. Şimdi yani Temmuz başında gideceğim için de yanacak büyük ihtimal. Neyse, denize vesaire gidilecek o kesin de. Ama ağlamak istiyorum. Çok sıcak olacak. Neyse, ailemi göreceğim ama gerçekten çok sıcak, sıcaklara dayanamıyorum. Sıcaktan nefret eden var mı? Gibi varsa eğer kader ortaklığı yapıp bana destek olabilir misiniz? Çünkü dayanamıyorum gerçekten. Yürürken oturduğum yerde terlemekten nefret ediyorum. Ya sadece spor salonunda terlemek istiyorum. Sokakta yürürken, giyinmişken vesaire de terlemek istemiyorum. Sevmiyorum. Konuyu kapatayım çünkü darlıyorum kendi kendimi. Göz içlerime de bu her zaman kullandığım Flormar'ın Eye Strobing kaleminden, neydi bu? Ne Peach'ti? Perfect Peach isimli Göz kalemini çektim. Bereketli bir göz kalemi. Senelerdir bitirmiyorum, bitiremiyorum. Bitmesin de. Çünkü Trendyol'da satışını bulamadım. Onun yerine muadil bir ürün koymuştum kozmetik linkime. Çok güzel, gördüğünüz gibi aşırı doğal yapıyor göz içlerini. Son zamanlarda uyguladığım bir taktik var. Şimdi onu size göstereceğim. Aslında size dedim ya, burnumun ucunu düşük gibi hissediyorum. Bu beni rahatsız ediyor. Bazen fotoğraflarda gerçekten olduğundan daha saçma bir hallerde çıkabiliyor. Hemen Beauty Plus'tan fıt diye düzeltiyorum. Yani ne yapabilirim? Gerçekten gerçekten öyle bir burnum yok. Ama siz de bunu yaşıyorsunuzdur bence. Ön kamerada bazen olduğundan tuhaf çıkıyor, böyle yüzümüzün detayları daha büyük, daha çirkin çıkabiliyor. Gerçekten sinir ediyor. Son zamanlarda şunu yapıyordum. Şu anda dolgumu yaptırdım ve mutluyum. Oldukça kalkık bir buruna sahibim ama şunu yapıyordum. Siz de burnun ucunuzdan düşük olduğunu ya da fotoğraflarda düşük çıktığını düşünüyorsanız. Bu neymiş? Like'ın, gratislerde satılan Like'ın göz kalemi 01C1 diye bir göz kalemi. Ben bunu öylesine almıştım, kahverengi. Bir yerlerde bir işime yarar diye. Bir de TikTok'ta görmüştüm. Tabii ki göz kalemiyle yapmıyor olabilir o gördüğüm kişi. Ben elimde uygun kahverengi göz kalemi vardı. Hatta bunu dudak kontürü yapmak için, kahverengi kontürü dudak trendini denemek için almıştım. Ama yine göz kalemi, yani dudak kalemi de değil sonuçta. Neyse, her amaç çok amaçlı demek ki, çünkü çok yumuşak bir kalem. Ne yaptım, böyle çizdiğimi gördünüz zaten. Şu iki çizgiyi yukarı doğru dağıttım. Aslında elle de çalışabilirsiniz. Çok da fazla yapmazsınız. Burnumun altını boyadım. Şimdi onu dağıtacağım. Dağıtıyorum ama %100 de dağıtmıyorum. Böyle %85 falan dağıtıyorum. Yine orada kalıyor. Ama en önemlisi burnu dik gösteren, kalkık gösteren de buraya koyduğum çizgi. Süngerle yapmıyorum çünkü çok fazla dağılıyor. O zaman orayı yayıyorum ve orada hafif bir gölgelik oluşturduğum için otomatik olarak burnum kalkık gözüküyor. Gerçekten oldukça kalkık bir burna sahip gözükebileceksiniz. Bakın. Gerçekten şu hile işe yarıyor. Son zamanlarda bunu çok yapıyordum. Yapmaya da devam ederim. Neden böyle daha tontik kalkık bir burun gibi gözükmesin ki? Sonraki adım da yine bu paletteki şu highlighter'ı kullanacağım. Burnumun ucuna, klasik zaten bunlar bildiğiniz şeyler. Aa, iğne girişine dokundum, bir tık acıdı. Burnumun sırt kenarına, göz pınarlarıma ve kaş altlarıma, klasik eyeliner, klasik highlighter bölgelerine yani bunu uyguluyorum. Görüntüyü seviyorum yani, mantıklı oluyor. Şu göz pınarlarıma fazla gelenleri de bir kulak pamuğuyla temizleyeceğim. Şu Maybelline'in Waterproof rimeli, ikisi 2 yıldır bende ama çok az kullandığım için, yani sık rimel kullanmadığım için. Şimdi bunu tercih ederim çünkü yaz aylarında terleyince ya da gözünüzü eline sokunca götürünce falan rimel mutlaka benim akıyor ve alta bulaşıyor.
Tırnağıma bulaştı. Çok hafif bir şekilde sadece alt kirpiklerimi melliyorum ki üstle bütünleşsin. Konuştukça sanki daha iyi konuşmaya başlıyorum gibi. Alt dudağım zaten okey. Alt dudağıma çok minimal bir şey yapıyoruz zaten. Çünkü alt dudağımın kendisi de oldukça dolgun. İçi dolu yani. Sadece üst dudağım bayağı boştu. Şekli aynı ama incelik olarak boştu. Üst dudağa daha fazla uygulama yapınca üst dudak daha fazla şişiyor. Şu an alt dudağım çok normal. Evet, bir tık sertliği var ama üst dudak kadar kasıntı değil yani. Dudağım da açılırsa düzgünce konuşacağım umarım. Bu rimeli sürdükten sonra bir tık böyle kulak pamuğuyla geçiyorum. Fazlasını alıyorum ki fazlası hemen böyle ben konuşurken <laughs> başma yapmasın. Şuralarıma highlighter uygulaması yapmamışım. Hafif bir şekilde geçiyorum. Bu kaş vaksımla kaşlarımı güzelce bir sabitleyeceğim. Çünkü düşsünler istemiyorum. Onlarla uğraşamam. <laughs> Yine yaz olduğu için suratıma sürekli elim gidiyor, kaşınıyor, terliyor, bir şey oluyor. Kaşlarımla uğraşamayacağım. Çünkü bu kaşlarım bozulunca, aşağı düşünce suratım da düşüyor. Yani böyle üzgün, mutsuz, sinirli falan gözüküyorum. Ben oh iyice yukarı taradım var ya, nasıl rahatlattı bu beni anlatamam. Üst kısımları iyice yukarı taradıktan sonra yan kısımları aşağı doğru indiriyorum. Kaşlarımı da bu şekilde kullanmayı seviyorum. Şimdi şu dudaklarımdaki minik minik kızarıklıkları da kapatalım. Bu arada dolgu yaptırdığınız ilk gün asla hiçbir şey sürmeyin. Ama ikinci gün doktorumun önerdiğini söylüyorum ben, yoksa bir şey bilmiyordum bu konu hakkında. Gloss vesaire daha böyle sıvı şeyler sürme dedi. Demişti ilk başta, ilk zaman yaptırdığımda. Ama mat ruj sürebilirsin. Mat rujla morluklarını kapatabilirsin. Sıkıntı yok. Yani o minik iğne deliklerinden ya da oluşmuş böyle hafif yaralardan içeri girecek öyle sıvı bir madde kullanma. Yani mantığı bu. Onu anlatayım. O yüzden mat ruj ya da dudak kalemi kullanabiliyorum şu anda. Şuradaki morluğum var, o üstünden geçerken de acıyor. Genelde ben pek çıkmam hani ertesi gün dolgu yaptırdığımın ertesi gün, ama bu sefer o kadar rahatsız edici bir görüntü ve acı yok. Hem de denk geldi ve çıkmam gerekti. Son 2 aydır sürekli dudağımı dışarıdan çerçeveliyordum. Zaten makyaj videolarımda da size de söylüyordum. Siz de görüyorsunuzdur. Bu demektir ki dolgu zamanım gelmiş ve boyutu bana yetmiyor. Sürekli dışarıdan dışarıdan çerçeveliyorum. Ve tabii ki de çok da böyle mükemmel bir çerçeve olmadığı için ya da çok mükemmel uyumlu rujlar kullanmadığım için de oluyordu bu. Bu da beni rahatsız ediyordu. Dışarıdan çerçeveleyeceğimi dolgumu yaparım. Tüm yaz sadece glossla idare ederim. Zaten kış sonuna kadar da hiç dolgu morgu yaptırmak yok. Gerek de yok zaten. The Balm'ın şöyle bir ruju vardı. Çok çok eskiden almıştım yani. Şu anda The Balm'da böyle bir ruj var mı bilmiyorum. Balm ilk ülkemize geldiğinde almıştım. Ama müthiş güzel bir nude ve çok kremsi bir yapısı var. Biraz acıyor tabii. Şuradaki morluğumu kapatayım bakalım kapanacak mı?
Evet, dudakları biraz da nude renkle belki geri plana atarım diye düşünmüştüm ama gayet hala <laughs> ön plandalar. Şu hareketi yapamıyorum bu arada. Çok komik oldu. Hani ikisini birbirine sürterek kaynaştırma hareketini şu anlık yapamıyorum. Çok önemli olduğu için normal bir dudakta asla bunu yaşamazsınız yani. O hareketi yapamıyorum. Rujumu birbirine yediremiyorum. Yediremediğim için de birazcık gıcık oldum. Şu süngerin arkasıyla fazlasını alayım. Süngerlerimi de her şeyimi de yeni yıkamıştım. İyi, tertemiz tertemiz. Hiçbir mikrobik şey olmadan bu makyajı da hallettim. Ya bu arada dolgu yaptırdıktan sonra tabii ki de bir şeyler yiyip içeceksiniz ama bir şeyler yiyip içtikten sonra gidin sabunla ağzınızı, dudaklarınızı, o iğne girişlerini iyice dezenfekte edin. Ondan sonrasında tekrar buz koymaya çalışın. Mutlaka bunu yapın. Ben hep böyle yapıyorum. Orayı steril tutmaya çalışıyorum ki herhangi bir mikrop kapmasını istemediğim için. Makyajı bitirdim. Birazcık saçlarımın şeklini düzelteceğim, tarayacağım. Gerekirse presle falan şekil veririm. Çok az böyle aşırı ısı kullanmadan çünkü çok sıcak şu an. Sonrasında giyineceğim ve size de son evden çıkarkenki halimi göstermeyi planlıyorum. Spontane bir videoydu ama hem güncel hayatta neler yaşıyorum bir tık onlardan bahsettim. Genellikle bu dolgu oldu tabii ki şu anda onu ön planda hissettiğim için. Evden çıkarkenki lookumu, görüntümü, saçımı, kıyafetlerimi, her şeyimi de gösteririm. Az sonra tekrar görüşürüz. Evet, hazırım. Saçlarımı birazcık şekillendirdim. Şuradan minik bir örgü yaptım ve hazırım. Şimdi kombinimi de gösteriyorum. Şöyle gri bir şort giydim. Çok tatlı ve çok rahat. Böyle yine gri bir body giydim. Üstüne de mavi gömleğimi attım ve Barbie'li tabanlı beyaz ayakkabılarımı giydim. Lacoste çantamı da takacağım. Ve şu mavi gözlükleri de yanıma alıyorum. Ve bu şekilde hazırım. Beğendiniz mi bu kombinimi? Pembeli bir kombin yapmadım. Hayret. Mavi ve griden oluşan bir kombin yaptım. Çoraplarıma kadar. Griyim, beyazım ve maviyim. Bu şekilde rahat ve tatlı bir kombin oldu bence. O zaman ben şimdi gidiyorum. Hepinizi öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Herkese selam. Videoyu kapatmama kararı aldım. Çünkü bir ürün denemek istiyordum aslında ve makyajda olduğum bir zaman denemem gereken bir ürün olduğu için hazır sizle bugün gündüz makyaj yapmışken şimdi akşam eve geldim ve bu ürünü de sizle birlikte denemek istedim. Videoyu kapatmıştım ama kapatmıyorum. Buradan devam ediyoruz. Kısa bir ürün deneme de videonun sonuna eklemiş olacağım. PR gönderisi olarak böyle bir ürün gönderildi. Görenleriniz vardır elbet bunu. M90 Makeup Cleaner. Su ile makyajını sil. Antibakteriyel yıkanabilir bir havluyla makyajımızın tamamen hiçbir miseler su temizleme ürünü kullanmadan sadece su ve bu havlu yardımıyla Tüm makyajı rimele kadar tamamen çıkarabileceğimiz söyleniyor. Bir kadın girişimci tarafından tasarlanmış bir ürün ve bana gönderilmişti ve ben de şimdiye kadar denemeye fırsat bulamamıştım. Ama alışveriş videomda eklemiştim ve size bahsetmiştim. Bu ürünü yıkadım, hazır hale getirdim, kuruttum ve şimdi ilk denemesini birlikte burada yapacağız. Sadece suyla makyajımı çıkaracağım. Zaten görmüştünüz cildimde BB krem var, kapatıcılar var, eyelinerım ve rimelim var. Alta bayağı bulaşmıştı rimel. Hatta şurada görüyorsunuz nasıl bulaştığını. Maalesef yaz aylarında terlediğim için, suratım da terlediği için yürürken yani bu rimel mutlaka alt tarafa geçiyor. Ne kadar waterproof kullansam da geçiyor. O yüzden çok fazla rimel kullanmayı tercih etmiyorum <laughs> eğer terleyeceğim bir ortama gireceksem. Bakalım rimele kadar bu ürün çıkarabilecek mi? Evet, ilk olarak şu daha sık dokulu yerle tüm makyajımı sileceğim. Önce havluyu ıslatmam gerekiyormuş. Sonrasında yüzümü iyice temizleyeceğim. Arkasındaki daha havlu dokulu olan yerle de son kalıntıları alacağım. Gerçekten miseler susuz işe yarayacak mı? Benim yine içim rahat etmez, üstüne bir tonik geçerim, öyle duşa girerim ama bakacağız, birlikte deneyeceğiz. Hadi deneyelim o zaman. Şimdi ıslatıyorum, zaten banyomdayım fark ettiyseniz. Şöyle ıslatıyorum. Size bu aşamaları gösteremiyorum ama çok da deli gibi ıslatmadım. Biraz su geçirdim üzerinden. Şöyle ıslak versiyonda şu an. Dediğim gibi daha sık dokulu olan makyajımı silmeye başlıyorum. Çok yumuşak yapısı gerçekten. Gerçekten cilde asla zarar vermez. Orası kesin. Ama bakalım zorlu makyajları bile çıkarabilecek mi? Ağır bir fondöten kullanmadım ben. BB krem de sonuçta renkli bir ürün. Yani şu anda görüyorum kalıntıları. Oradan ne kadar belli ama BB kremim çıkmış durumda. Hepsi üstüne çıktı. Zaten cildimden de fark ediyorum. Hemen böyle lekelerim, çillerim ortaya çıktı. Yani şu anda BB kremim çıkmış durumda. Daha temiz bir yerine geçip gözaltı kapatıcımı sileyim. Bakalım nasıl oluyor. Aslında güzel bir ürün inceleme videosu oluyor. Bakın eyeliner, waterproof bir eyeliner değildi bu biliyorsunuz. Beaulis'in klasik eyeliner'ı ama böyle iki ovuşturmada gerçekten çıktı. Evet, çıktı. Gözümün altındaki rimeli ve göz kalemini temizleyelim. Pamuk kadar asla, evet, cildi yormayacak bir şekilde temizliyor ve bakın direkt rimel kalıntısı çıktı. Cidden çıkıyor. Biraz daha yapacağım. Bastırsanız bile bastırmış hissi vermiyor zaten çok yumuşacık olduğu için. Şöyle highlighter'ımızı da silelim. Bakın. Aa, şu anda gözümde hiçbir şey yok. Gözümün içinde kaldı kalıntı. Rimeli bile çıkardı. Görüyor musunuz? Nasıl yaptığını anlamadım. Demek ki gerçekten vaat ettiğini yapan bir ürün. Gelin hemen burada da bir tık deneyelim. Bakın eyeliner'ı şöyle ovalıyorum.
Bakın çıktı. Çok aşağı doğru çekmeyin siz. Ben şimdi unuttum, bir anda çektim. Yukarı doğru hareketlerle silmek gerekiyor makyajı. Bakın zaten tüm kalıntılar bunun üzerinde. Gerçekten çıkarıyor. Demek ki gerçekten vaat ettiğini yapan bir ürün. Ben pek şans vermemiştim. Nasıl olacak o iş, miseler susuz, makyaj çıkarıcı ürünsüz diye düşünmüştüm. Yemek yediğim için rujum çıktı. Çok da fazla <laughs> biliyorsunuz dolgudan dolayı bastırmıyorum ama yumuşacık bir şekilde çıkarıyorum. Yani ruj kaldı mı şu an çok dudağımda bilmiyorum. İşlemden dolayı kızarık çünkü. Bakın şurayı daha iyi yapayım. Kaşlarımı da sileyim. Kaş vaksı sürmüştüm çünkü kaş vaksının miseler suyla da çıkması zor oluyor yani. İyice sökmeniz lazım, ürünün gitmesi lazım ve cidden gitti. Makyajsızım. Tüm makyajımı sildim. Çok ilginç. Ve bunu şimdi makineye atıp yıkayabiliyorsunuz. Kuruduktan sonra makyajınızı tekrardan silebiliyorsunuz. Bununla aynı şekilde hiçbir zarar görmeyeceği söyleniyor. Onu da deneyeceğim. İkinci kez de kullanacağım. Eğer böylesi çok pratik. Gerçekten hiçbir ürün tüketmeniz gerekmiyor. Hiçbir mendil, pamuk, miseler su tüketmeniz gerekmiyor. Çok başarılı bir şekilde sildi. Ben çok şaşırdım. Kesinlikle bu bir reklam değildi. Ben de deneme amaçlı bu videoya eklemek istedim. Çok merak ettiğim için. Makyajı silmediğim kısmıyla, bakın makyajı sildiğim kısım burası. Kalıntılar var. Bu yumuşak kısmıyla da son kalan geçeyim. Böyle ve ferahlattı da yani. Ve şu an harbiden göz kalemim altıma mavi far sürmüştüm, gitti. Eyelinerım tamamen gitti. Çok beğendim. Sürdürülebilirlik adına üretilmiş harika bir ürün. Ben bayıldım bu ürüne. Zaten açıklama kısmında bakım ürünlerim linki var. Orada bulabilirsiniz bu ürünü. Bunu yıkamaya atacağım ve kuru halini yakaladığım her an makyajımı bununla temizleyeceğim. Ama tabii ki benim yine de üzerine bir tonik geçmem lazım. Çünkü neyle silersem sileyim yine de bir tonikle cildimden geçiyorum. Tüm kalıntılar çıksın diye. Hatta isterseniz şimdi toniğimi, pamuğumu alıp geleyim. Bakalım kalıntı var mı yok mu hala. Şöyle her zaman kullandığım toniğimi aldım. Pamuğumu da aldım. Bakalım bu tonikle gerçekten silince tüm kalıntılar çıkıyor. Hafif bastırıyorum. Şu şekilde görüyorsunuz. Hiçbir kalıntı kalmamış. Sadece şöyle bir şey olmuş. Kameram çekecek mi? Pembe pembe küçük pamukçuklar var yani. Bunun bıraktığı tüycükler var cildimde. Belki birkaç yıkamaya onlar da yok olur. Bakın normalde ben miseler suyla temizlediğimde toniğe kalıntı da gelirdi. Bakın hiçbir şey yok.
Yani pek bir kalıntı çıkmadı. Almak isterseniz aşırı tasarruflu bir ürün bence sizin için. Ben de kullanmaya devam edeceğim. 10 puan verdim. Gerçekten vaat ettiklerini kutunun üstünde yazanları doğruymuş ve hak ediyormuş kesinlikle. O zaman böyle bir deneme videosu da eklemiş oldum. Araya bu videoyu tek başına çıkaracağımı böyle bir küçük vlogun içerisine serpiştirmiş oldum. Bence tatlı oldu çünkü sizin karşınıza aşırı denemek istiyordum. İlk tepkilerimi vermek istiyordum. O yüzden sadece yıkamıştım ve kutusuna geri koymuştum. Öpüyorum sizi. Umarım memnun kalmışsınızdır bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. O zaman ikinci bir kapanış yapayım. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı likelamayı unutmayın ve en önemlisi bana video önerileri yapmayı, aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.